Gözlerinize ne kadar güveniyorsunuz? Farklı olanları bularak gözlerinizi test edeceğiniz bir videoyla karşınızdayız. Kendinize güveniyorsanız vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Balinalarla videomuza başlıyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan balina nerededir? Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Farklı olan balinayı sizler için gösterdik. Peki siz bu balinayı bulabildiniz mi? Renkli bu görsellerle videomuza devam ediyoruz. Keskin görme yetisine sahip kişilerin görebileceği farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan gökkuşağı işte bu gökkuşağıdır. Lezzetli çileklerin verildiği bu görselde de diğerlerinden farklı olan bir çilek bulunmaktadır. Peki bu çileği on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan çileği sizler için gösterdik. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan palet nerededir? Bu paleti bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan palet resmin sağ alt köşesinde işte buradadır. Bu görselde de diğerlerinden farklı bir büyücü bulunmaktadır. Peki on saniye içerisinde bu büyücüyü bulabilir misiniz? Farklı olan büyücü işte bu büyücüdür. Peki siz bu büyücüyü bulabildiniz mi? Peki ya bu kediciklerden farklı olan kediciyi bulabilir misiniz? Bu kediciyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan kediciyi sizler için gösterdik. Bu soru sizleri biraz zorlayabilir. Peki siz zorlu bu görseldeki farklı olan civcivi bulabilir misiniz?
Farklı olan civciv işte bu civcivdir. Peki siz bu civcivi bulabildiniz mi? Bu seferse sizlerden farklı olan erkek ayakkabısını bulmanızı istiyoruz. Peki erkek ayakkabılarından farklı olan nerededir? Bu ayakkabıyı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Farklı olan ayakkabıyı sizler için gösterdik. Spagetti tabaklarının verildiği bu görselde diğerlerinden farklı bir tabak bulunmaktadır. Peki siz bu tabağı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan spagetti tabağını yine sizler için gösterdik. El emojilerinin verildiği bu görselde de diğerlerinden farklı bir el emojisi bulunmaktadır. Peki siz bu eli bulabilir misiniz? Bu eli bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu görseldeki diğerlerinden farklı el emojisi görselin sol tarafındaki bu emojidir. Banyo yapan kişilerin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan banyo yapan kişi emojisi hangi emojidir? on saniyelik süreniz başladı. Bulmanızı istediğimiz emoji köpükleri olmayan bu emojidir. Çikolatalı kurabiye emojilerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bu emojiyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan kurabiye emojisi görselin ortasındaki bu kurabiyedir. Sorularımızı biraz olsun zorlaştırmaya ne dersiniz? Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı emoji nerededir? Bulması oldukça zor olan bu emojiyi sizler için gösterdik. Oldukça zorlanacağınız bir başka soruyla karşınızdayız. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emoji nerededir?
Diğerlerinden farklı olan emoji, kafasındaki yıldız rengi farklı olan bu emojidir. Peki bu görseldeki farklı olan muz nerededir? Muzu bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan muz, sapı yeşil olan bu muzdur. Sahanda yumurta emojilerinin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı sahanda yumurtayı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan sahanda yumurta işte bu yumurtadır. Dil çıkaran emojilerin verildiği bu görseldeki farklı olan emoji nerededir? Bu emojiyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan dil çıkaran emoji resmin sol alt köşesinde işte buradadır. Balıkların verildiği bu görselde de tahmin edeceğiniz üzere diğerlerinden farklı olan bir balık emojisi bulunmaktadır. Peki bu emojiye bakarak diğerlerinden farklı balığı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan balık sol alttaki bu balıktır. Peki bu lezzetli dondurmalardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Farklı olan dondurmayı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan dondurmayı sizler için gösterdik. Son zamanların popüler oyuncaklarından Pop It'in verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan pop it hangi Pop It'tir? Diğerlerinden farklı olan pop it işte bu Pop It'tir.